Burası biraz krizin uzağında, geleneksel maalesef 2 senedir yaşanan Antalya Resort bölgelerindeki biraz krizin uzağında kendine has bir bölge. İç pazarda çok trend olan bir bölge, Çeşme Alaçatı bölgesi. Aynı zamanda Ilıca. Yani yılın yazın 90 gününün çok yüksek talep olan bir bölge. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir büyük şehirlerden ciddi talep olan bir bölge. Otantik yapısını koruyor. Butik otelleriyle, ev tarzı taş otelleriyle özellikle çok tercih edilen, sevilen gece hayatı ve gastronomi, lifestyle konseptiyle Alaçatı gerçekten çok geniş bir kesime hitap ediyor. Butik turizm, kişiye özel, kahvaltı saati yok. Kişi burada evindeki gibi kaçta kalkarsa kalksın kahvaltısını yapabileceği, yemeğini yiyebileceği, kendisini evinde hissedebileceği bir altyapısı var Alaçatı'nın. Alaçatı'nın özelliği insanlara kendisini özel hissettiriyor. Evindeki huzuru tatilde misafirlerine sunuyor. Otantik yapısını bozmamış. Burada insanlar fast food görmüyor. Ege'nin, Alaçatı'nın kendine has yerel özelliğini, yöreselliğini ev huzuruyla misafirlerine sunuyor. Alaçatı'nın özelliği bu.
Siz de burada yeni bir yer açtınız.
Evet.
O nereden geldi fikir?
Fikir 10 sene önce geldi. TUİ Ticaret Müdürüyken burada bir workshop vardı. Çalıştay'da ben konuşmacı olarak katılmıştım. 3 gün süren bir workshop vardı. İlk o zaman 10 sene önce aklıma geldi. Buralara gerçekten aslında birçok turizmcinin şehir hayatında yorulan, sıkılan birçok turizmcinin hayali emekli olayım, Ege'ye küçük bir sahil kasabasına, küçük bir köye yerleşim hayali vardır. 10 sene önce o hayal benim de kalbimin bir köşesine düştü. İşte geçen sene TUİ'den emekli olduktan sonra 4 ay önce başladı somut alternatif arayışlar. Burası eski Mecidiye Mahallesi, eski bir Rum mahallesi, 1880'lerden kalma. Mübadele döneminde Rum vatandaşlar işte Girit bölgesine ve adalara ağırlıklı Atina'ya göç ediyorlar. Oradaki Girit, Rodos, oradaki Türkler buralara taşınıyor. Buranın dokusu bu şekilde değişiyor. Şu anda bulunduğumuz yer Çıkmaz Sokak. Devamında Rum Kilisesi. Burası Rum papazın evi. Restore edildi burası. İlk restorasyonu. Yani buralar aslında 120, 130, 150 yıllık taş binalar, Rum Mahallesi. Bu binanın restorasyonu 3 ay önce bitti. İşte Haziran başı itibariyle biz hazırladık, küçük eksiklerini tamamlayarak 12 odanın 10 odasını butik olarak hazır olarak hizmete sunduk.
Yani 1 Temmuz itibariyle, bugün itibariyle aslında, ya bugün akşam itibariyle girişler başlıyor misafirlerimiz. Hiç müşteri demiyoruz, misafir diyoruz. Gelen herkes misafir. Alaçatı hep böyle diyor herkese. Misafirlerimiz geldi diyor. Doğrusu da bu. Otelin ismi Aida Alaçatı. 1 Temmuz itibariyle misafirlerini ağırlamaya hazır.
Çeşme.
10 dakika mesafedeyiz Çeşme'ye. Muhteşem bir marinası var. Otantik özelliğini koruyan bir bölge. Selçuklu döneminden kalma. 13. yüzyıldan itibaren Çeşme varlığını sürdürüyor. Tanınan bilinen bir bölge. İşte marinasıyla ön planda. 10 dakika mesafede aynı zamanda termal bölgesi Ilıca Çeşme. Volkanik dağından çıkan termal sularıyla aynı zamanda bir termal özelliği de var Çeşme Ilıca'nın. 10 dakika mesafedeyiz. Her yörenin ayrı bir güzelliği var gerçekten. Ilıca ayrı, Çeşme ayrı güzel, Ilıca ayrı bir güzel, Ildırı ayrı bir güzel, Alaçatı kendine has. Dolayısıyla huzuru bulan Ege'ye gelsin diyoruz. Herkesi bekliyoruz buraya. İyi.